Atıyorum abi. Hadi at bakalım bebe. Bir, iki, üç. Hadi. Puh, hop. Aa! Aa!
Hı? Bu gürültü de ne? Huh? Bebe, Pepee, niye bağırıyorsunuz bakayım?
<laughs> Abi bak. Ee? Çamur. Hop. Ay, ay.
Çocuklar, çocuklar, ne oldu burada?
Bir şey yok. Topumuz burayı patlattı.
Hı? <laughs> Olur mu hiç öyle şey çocuklar? Hiçbir top bahçeyi patlatır mı? Burada kesin başka bir şey var. Ben tamir aletlerini alayım geleyim. Bakalım bunda ne varmış.
Bebe her yeri çamur oldu. Bana ne?
Ih, tamam tamam. İşte geldim çocuklar. Hiç merak etmeyin. Şimdi burayı tamir ederim ben. Şimdi ilk önce toprağın altını görmek için bize kürek lazım ki kazıyalım. İşte heh, su borularına ulaştım. Aha! Patlak boruyu buldum. Ama merak etmeyin, benim tamir çantamda her şey var.
Koca ayı, eh, ben bir boru buldum. Bu olur mu?
Pepee, bu boruyu nereden buldun?
Çamaşır makinesinin arkasından.
Amanın, sonra gidip onun yerine takacağız. O olmaz, olmaz. Evet, bir bakalım. Bu olur mu? Aa, olmaz. Bu olur mu? Bu boru diğer boruya göre kalın. Eh, bu olur mu? Hah, tam da aynısı.
Eve gidince kesinlikle yıkanmalısın bebe. Ya ben çamurla oynamak çok zevkli. <laughs>
Eh, tamam, toprakla da güzelce kapattık. Bir de buraya çim tohumları ekersek eskisi gibi olur. Çimlerin büyümesine gerek yok. Hazır çim halısı var. Tada!
Teşekkürler koca ayı. Bahçemiz eskisi gibi oldu. <laughs> Hadi abi biz top oynayalım. Hayır bebe, ilk önce duşa gidelim. Hmm.
<laughs>